İşte küçük bir oğlan çocuğu sekiz yaşlarında e, babasına gidiyor. Baba dondurma yiyebilir miyim diyor. Babası da hayır diyor, sınır koymuş, yiyemezsin. Ondan sonra çocuk kameraya dönüyor. Zaten bu kurgu film. Hı hı. İşte diyor, diyor istediğimi alamadım. Ebeveynlerinizin diyor hepsinin ihtiyaçlarını iyice analiz edeceksiniz. Hepsinin isteği birbirinden farklı. Ona göre yaklaşacaksınız. İşte o zaman istediğinizi elde edebilirsiniz. Tekrar babasına gidiyor. Böyle çok sevimli bir yüz ifadesi takınarak, babacığım çok uzun bir gündü. Bu uzun günün sonunda seninle bir kase dondurma paylaşabilir miyiz?
Evet, o video çok güzel.
<laughs> diyor. <laughs> Evet. Babası da o tabii benim canım oğlum diyor. Çocuk ha işte diyor istediğimi elde ettim. Sonra annesine gidiyor. Anne ben tabletle oynamak istiyorum diyor. Kadın hayır diyor. Yasak. Ah diyor, onun ihtiyacı da başka. Tekrar gidiyor annesine. Anneciğim çok yoruldum bugün. Hadi şuraya uzan. Üzerine de ben seni bir yorgan örteyim. O zaman da birazcık tabletle oynarım. Kadın böyle oy benim canım yavrum diyor. Tamam diyor. Tablet <laughs> eline veriyor. Şimdi bu çocuğun yaptığı şey tam olarak duygusal zekayı kullanmak. Çünkü duygusal zeka empati kurmak, karşındakinin ihtiyaçlarını anlamak, ona göre kendi duygularını düzenlemek ve karşındakiyle ona uygun bir dil kullanmak. Ama çocuk aslında bir çakal Carlos, <laughs> yani hı hı. küçük bir makyavelist. Çünkü asıl istediğini elde etmek için bunu yapıyor. Yani gerçekten annesinin ya da babasının iyiliğiyle veya paylaşmayla ilgilendiği için değil.